Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Arkadaşlar şu battaniyemi, e, motiflerini artık azalttım. Son motiflerimi yapıyorum. Şöyle göstereyim yaptığım motifleri size. Zaten bunlar videolarımda var. Instagram'da Şifalı Tasarımlar'da da Reels'lerde paylaşıyorum. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle dinozor Denver'ım da var. Arkadaşlar bugün arı motifi yapacağım. Arkadaşlar boşta da çok motifim olmadığı için ben e, bu rengi yapmayı tercih ettim. Sarı ve siyahı gösterir diye düşündüm. Şimdi ben sarı ve siyah ip kullanacağım. Alt kısmına da e, bu motifle uyumlu bir renk, istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz kanatları için. E, videoma geçmeden önce kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. E, izlemeler çok oluyor ama abone sayım hala düşük. E, abone olanlara ayrıca teşekkür ediyorum ama ücretsiz olarak abone ol tuşuna basarsanız eğer abone olmuş bana büyük bir katkı sağlamış olacaksınız. Ayrıca Instagram'da Şifalı Tasarımlar adresinden bana yaptıklarınızı da gönderebilirsiniz. iki numara tığla öreceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Zincirle başlıyoruz. Siyah ipimin siyah ipimle zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. Şimdi başını doluyorum. İkinciye bir tane tekli trabzan yapıyorum. Siyah ip olduğu için görünmeyebilir ama ben detaylı anlatacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan yaptıktan sonra tekli trabzan, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Zincirimin üstüne bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. Şimdi trabzanımın, trabzanımı yaptığım ilmeğin şunun, trabzanımı yaptığım ilmeğin içine batıp ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. İlmek kaydırma başını hiç dolamadan ipi sokup diğerinin içinden geçiriyorsunuz. Şimdi yine başını doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi de buraya yapmış oluyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir kuyruk görünümü vermiş olduk. Şimdi ne yapıyorum? Bir üste çıkacağım. Şurada başını doluyorum. En son trabzanın içine bir tane daha tekli trabzan yapıyorum ve karşıya geçiyorum. Şu ipi de içinden saklayabilirsiniz. Şimdi karşıya arkadaşlar bir tane tekli trabzan yaptım. Yana geçiyorum. Bu en baştaki sıra biraz zor olabilir. Yana geçtim. Şimdi sıra sonuna kadar tekli trabzanlarımızı yapalım. Arkadaşlar şimdi sona kadar geldim ben. Artık burada sayıların herhangi bir önemi yok. Sadece tekniklere odaklanın arkadaşlar. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. En başa, en baştaki trabzanıma bir, iki tane tekli trabzan yapıyorum. Devam ediyorum sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar gidelim. Sıra sonunda da yine iki tane e, tekli trabzan yaptım. Biraz genişletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi sarı olana geçeceğiz. Ne yapıyorum? Şurada ilmeğimi kapatmıyorum. Bakın şu üçünü en baştan göstereyim. Bir tane tekli trabzan yaptım. Başını doladım. İlmeğimden ipimi aldım. Şunu almıyorum. Bu üç tanesi duruyor. Şimdi sarıya geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Bu üçünü sarı iple kapatıyorum. Bu e, siyahı da çekiyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki tane zincir çekiyorum. Siyahı iyice çekiyorum, sarıyı da iyice çekiyorum. İki tane zincir çektim. Dönüyorum, başını dolayıp bir, iki. İki tane ikili, e, tekli trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde iki tane tekli trabzan yapıyorum. Burayı da genişletmiş olduk. Şimdi yine sıra sonuna kadar tekli trabzan yaparak devam edelim arkadaşlar. En sona geldim. Yine en sona da bir ta-, iki tane tekli trabzan yapıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi biraz genişletmiş oluyoruz arkadaşlar bedeni. Şimdi yine iki tane zincir çekiyorum. Aynı aşağıda yaptığım gibi Bir, iki tane ikili tra-, tekli trabzan yapıyorum. Yine sıra sonuna kadar dümdüz gidelim. Yine sıra sonunda yine iki tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın yine ölçün, motifinize yine ölçün. Bakın, e, çok dışarıda kalıyor mu, çok içeride kalıyor mu? Yani bu iyi bir ölçü gibi motif için. E, şimdi bir sıra yine iki zincir çekelim. Dönelim. Tam dibine tekli trabzan yapalım. Eğer motifinize burası küçük gelirse, sizin motifiniz daha büyük ise bir tane daha arttırma yapabilirsiniz. Ama eğer motifiniz için yeterliyse, benimki için yeterli. Şimdi sıra sonuna kadar tekli trabzan yapalım. Şimdi burada tekli trabzanlarımı bitirdim arkadaşlar. Yine siyaha geçeceğim. Ben siyahı burada koparttım. Alttan yürütmedim. Belki zorlananlar olur diye. Ee, siz de isterseniz koparabilirsiniz, isterseniz yürütebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de şu şekilde bağlayabilirsiniz. En son bunu da göstereyim. üç tane ilmeğim, bakın trabzanımı yaptım. üç tane ilmeğim hala tığımda duruyor. En son ilmeğim. Burada e, sarı yerine siyahla kapatıp yine buradan iki tane zincir çekip dönüp arkadaşlar içine bakın bu şekilde yine aynı şekilde tekli trabzanınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde de bağlayabilirsiniz. Koparıp yeniden de başlayabilirsiniz. Onu da gösterdim aşağıda. Ee, bunu yapamayanlar koparabilirler arkadaşlar. Şimdi tekli trabzanımıza devam edelim. Şimdi yine iki tane zincir çekiyorum. Siyah da yine iki sıra örelim arkadaşlar. Yine tekli trabzanımı sıra sonuna kadar devam ediyorum. Arkadaşlar ben ölçerek gittiğim için şu arkadaki moru kapatsın istiyorum. O yüzden şimdi tekrar sarıya geçeceğim. Bakın üç tane ilmeğim tığımda duruyor. Şuradan sarı ipime geçiyorum. Bakın sarı ipime geçtim. Şuradan iki tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Yine aynı şekilde artırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar dümdüz örelim. Arkadaşlar şimdi burada yine iki zincirimizi çekiyoruz. Başını doluyoruz. Dibindekini değil bir sonrakine tekli trabzan yapıyorum. Şimdi artık azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar, sıra sonundan bir öncesine kadar tekli trabzan yapalım.
Şimdi en sonuncusundan bir öncesine geldim bakın. Başını doluyorum. Önümdeki ilmeğe batıyorum. üç tane ilmeğim var. Yana geçiyorum. Tekrar batıyorum. dört tane oldu. Dördünü bir alıyorum. Burayı da bakın ovalleştirmiş oldum. Şimdi burada yine siyah ipe geçeceğim. Ee, ama yine kafanız karışmasın. Şu dördü tekrar tığıma sokayım. Bakın şu dördü tekrar tığıma, tığıma soktum. Burada yine siyah ipimle kapatayım ki üstte siyaha kolaylıkla geçebileyim. Anlatabildim mi? Tekrar göstereyim burayı bilmeyenler için. Şimdi başını doladım. İlmeğe battım sondan bir öncekine. İpi aldım. üç tane ilmek oldu tığımda. Hiç başını dolamadan dördüncüye batıyorum. İpi alıyorum dört. Fakat bu dördü siyah ile kapatıyorum ki üstte siyaha kolaylıkla geçebileyim. İki tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Tam dibindekine değil, bir sonrakine tekli trabzan yapıyorum. Yine aynı aşağıda gösterdiğim gibi sondan bir öncekine kadar tekli trabzan yapalım. Yine en sona geldim. Tıpkı aşağıda veya başında olduğu gibi, e, aşağıda gösterdiğim gibi ilmeğe batıyorum. Alıyorum. üç tane ip var, ilmek var tığımda. Başını dolamadan yana geçiyorum. Alıyorum ve dördünü bir çekiyorum. Burada renk değişikliği olmadığı için yine siyah iple aldık. Yine iki tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. En baştakine değil, ikincisine tekli trabzan yapıyorum. Bir yandan da şuradan ölçerek gidin ki arkadaşlar, e, yani şeyin motifin dışına çıkmayalım. Yine sıra sonuna kadar gidelim. Orada yine göstereyim. Burada en sonda yine başını doluyorum. Sondan bir önceki ilmeğe batıyorum. Alıyorum ipimi. En sondakine başını dolamadan batıp dördünü bir alıyorum. Yine iki tane zincir çekiyorum. Aynı aşağıda uyguladığım yöntemi şuraya, şuraya koyuyorum arkadaşlar motifimi. Yani bir sıra daha, bir iki sıra daha bu şekilde azaltma yaparak örelim. Arkadaşlar şöyle koyduğumda bu ölçü benim için yeterli bakın. Burada ipimi bir tane zincir çekip koparıyorum. Sarı ipim aşağıda kalmıştı, onu da koparıyorum. Bunları artık arkadan birbirine bağlayarak arkayı sağlamlaştıracağım. Vücudumuz hazır arkadaşlar. Şimdi kafa kısmına geçelim. Kafada e, sarı ile yapacağız kafayı. Sihirli halka ile yapacağız. Hiç bilmeyenler için bir kez gösteriyorum. Sihirli halkayı parmağımda orta yüzük parmağıma değil orta parmağıma şu şekilde bir tane sarıyorum. Yüzük parmağım ve baş parmağımla tutuyorum. Öndeki ipin altından tığımı sokuyorum. Arkadaki ipi öne getiriyorum ve hala tutuyorum bakın.
Bir tane zincir çekiyorum buraya. Hala tutarken iki ipin altından girerek bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Artık bu elimi çıkarabilirim, parmağımı. Şöyle azıcık orta boyuta getiriyorum. İçine altı tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. iki, dört, beş, altı. iki, dört, altı. altı tane sık iğne yaptım. Şu şekilde ipi çekip azaltıyorum ve araya bir tane ip ayraç koyuyorum. İp ayracımı koydum arkadaşlar. Şimdi karşıya geçiyorum. İlk sırada batmak biraz zor oluyor. İlk sıra biraz zorlayıcı oluyor arkadaşlar. Heh, sıkı oluyor ya orası, o yüzden. Tamam. Bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğin içine ne kadar sıkı örmüşüm. Aynı ilmeğin içine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi yana geçiyorum. Ona da iki tane sık iğne yapıyorum. Altı tane ilmeğimizin tamamına ikişer tane sık iğne yapalım. Toplamda on iki tane sık iğnem oldu arkadaşlar. Şimdi ayracımı araya alıyorum. Ayracın altındaki ilmeği kesinlikle unutmayalım. Buraya bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak örelim. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Toplamda on sekiz tane ilmeğim oldu. Ayracımı tekrar ön tarafa alıyorum. İyice dibe sıkıştırıyorum ki altındaki ilmeği unutmayayım. Şimdi bu sefer bir tane tek yapıyorum. Yine aşağıdaki gibi bir tane çift yapıyorum. Yalnız bundan sonrasında ta ki sonda bir ilmeğim kalana kadar bir, iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sonda bir ilmeğim kalana kadar iki tek bir çift olarak örelim. Bakın sonda bir tane ilmeğim kaldı. O da en başta bir tek bir çift yapmıştık. Onun bir teki arkadaşlar. Yani iki tek bir çift oldu ya bütün çiftlerimizin arasında. Bu da o. Şimdi ayracımı arkaya alıyorum yeniden. Burada bir, iki, üç tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar üç tek bir çift olarak örelim.
üç tek bir çift olan sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi e, burada benim için ölçü yeterli. Bakın şöyle ölçüyorum. Motifime göre ölçüyorum. Ama sizin motifiniz daha büyükse, alanınız daha genişse dört tek bir çift de yapabilirsiniz. E, ben motifim bu kadar yeterli olduğu için burada bırakıyorum. E, battaniye örecekseniz bence sizin için de yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar yandaki ilmeğe ilmek kaydırma yaparak işlemimi bitiriyorum. İpimi koparıyorum. Ayracımı çıkarıyorum. Bakın ilmek kaydırmamı da yandaki ilmekten şu şekilde geçiriyorum ve oraya arka kısma bağlayacağım şimdi. Şuraya bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle çekip bağladığım zaman gayet muntazam duracaktır. Arkadaşlar şimdi kanat kısımlarını nasıl yaptığımı göstereceğim. Yine zincirle, farklı bir iple yapalım. Ben turuncuyu seçtim alttan görünsün diye. Ee, farklı e, zincirle başlıyoruz. Pardon. Zincirle başlıyoruz. Şimdi ben e, sekiz tane zincir çekeceğim. Küçük kanatlar için iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şimdi başını doluyorum arkadaşlar. İkinci zincire ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Yana geçiyorum. İkili trabzan, yana geçiyorum. İkili trabzan. Son ilmeğe kadar ikili trabzan yapıyorum. Son ilmeğin içine burayı döndürecek kadar ikili trabzan yapıyorum. Bakın üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Beş ve altıncıyı yaptım. Şimdi dönüyorum tekrar. Şu ipi de içine saklayarak götürelim ki dikerken kolaylık olsun. Bakın kanatların yapılışı da bu kadar kolay arkadaşlar.
Bu şekilde kapatabilirsiniz ya da buraya ilmek kaydırma ile birleştirir, sık iğne ile birleştirebilirsiniz. E, çünkü orası zaten altta kalacak arkadaşlar. Bakın bunu küçük kanat veya büyük kanat olarak kullanabilirsiniz. Ben büyük kanat olarak kullanacağım. Büyük kanat için de gayet uygun oldu bu. Ee, aynısından bir tane daha yapıp büyük kanat olarak kullanacağım. Buna sekiz zincir çekmiştik. Alttaki kanatlara da daha az zincir çekelim. Hatta onu tekli trabzanla yapalım. Şöyle ona da bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane zincir çekelim. Başını dolayalım. İkinciye tekli trabzan, yandakine tekli trabzan, yana geçelim tekli trabzan, tekli trabzan sona kadar. Yine en sona geldim. Burada rahatça döndürecek. bir, iki, üç, dört, beş tane tekli trabzan yaptım. Yine ipimi içine saklayarak bakın bu da küçük kanadım olsun. Gayet uygun oldu. Yine bunu da şu yan tarafa sık iğne ile birleştirebilirsiniz. Bu şekilde. Gayet iyi oldu arkadaşlar bu da. Bunu da küçük kanat olarak şuraya takacağım. Arkadaşlar bundan da iki tane yapacağız. Hem ondan hem ondan iki tane. Şöyle dikerken kanatları birbirine şey görüntüsü verelim. Birbirine birleşik görüntüsü verelim arkadaşlar. Dediğim gibi siz dilerseniz büyütüp dilerseniz küçültebilirsiniz. Kanatların yapılışı da bu şekilde. Şimdi şu antenleriyle gözlerini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gözlerini eğer isterseniz şey de yapabilirsiniz. Uyuyan göz şeklinde çizme göz de yapabilirsiniz. Ama sihirli halkanın içine beş tane sık iğne yapıp kapatıp onu da göz olarak kullanabilirsiniz. Ben şu anda gözünü nasıl yapacağıma karar vermediğim için gözünü, yani gözünde tarifini verecek bir şey yok arkadaşlar. Sihirli halka ve beş tane sık iğne yapıp kapatın. Ee, ama uyuyan göz gibi gözlerde yapabilirsiniz. Şu antenlerinin tarifini vereceğim hemen. Antenleri de çok kolay arkadaşlar. Yine şöyle sihirli halka yapalım. Sihirli halkamızın içine bakın gözü de buradan vermiş olayım. Aynı bu şekilde. iki, üç, dört, beş. Göz için beş tane yeterli. Biz anten için altı tane yapalım.
altı tane yaptım. Şöyle sımsıkı çekiyorum arkadaşlar. O kadar sıkı çekmeye çalışıyorum ki artık bu kadar oluyor. Şu en baştaki ilmeğimize yine ilmek kaydırmamızı birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan artık zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle başı şuraya koyalım. Anteni de şuraya dikeceğimizi varsayarsak altı tane yeterli olur arkadaşlar. altı zincir yeterli olur. Ya da yedi çekin, altta da kalabilir. Antenimizin yapılışı da bu şekilde arkadaşlar. Bu ipi ben iğneyle içine çekeceğim. Şu ipi. Ee, onun dışında antenden de yine iki tane yapıp bu şekilde e, arımızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Dikiş kısmına da gelince önce tabii gövdeyi dikerim. Bunları altına koyarak önce gövdeyi dikerim. Daha sonra da başı dikerim arkadaşlar. Şunları da kenarlarını yine kendi renginde iple altından geçerim. Ee, antenlerin tepe kısmını dikmem şöyle sallansın diye, bilginiz olsun. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı, bana iyi veya kötü yorumlarınızı yapmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Benim için çok önemli. Ayrıca beni Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Yaptıklarınızı gönderebilirsiniz. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.